Herkese merhaba. 2020 LGS Türkçe sorularıyla birlikteyiz. 2020 LGS sorusu gerçekten bir eleme sınavıydı diyebiliriz. Türkçe sorularıyla karşı, bu tarz sorularla karşılaşan öğrencilerin çoğu soruları yapamadılar ve doğru ortalaması geçen sene 10'da kaldı. Çok düşük bir ortalamaydı Türkçe için. Soruları çözdüğümüzde siz de anlayacaksınız. İlk sorumuz çok anlamlılıkla ilgiliydi. Altı çizili sözlerin ya da söz öbeğin yerine hangileri getirilebilirdi? Milli Eğitim örnek sorularda ve gerçek sınavda artık bu şekilde sorular soruyor. Yani gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, eş sessizlik gibi artık kelime anlamlardan soru gelmiyor. Bu şekilde geliyor. Eğer kelime hazinenizde bunlar yoksa yapacağınız tek şey metnin anlamından oraya en uygunu getirmek olacaktır. Yani bu sözcüklerin anlamının bir tanesini bile bilseniz doğru cevaba ulaşabilirdiniz. Bizim için çok basit gelmişti soru ama sonuçlar açıklandığında ve öğrencilerden dönüt aldığımızda en az yapılan sorulardan birisinin bu olduğunu görmek hepimizi şaşırtmıştı. Evet, soruya baktığımızda yazar çocukluk ve ilk gençlik yıllarını yoksulluk içinde geçirmesine rağmen azim ve iradesi sayesinde her türlü engeli aşmak suretiyle Türk ilim ve kültür hayatının kendisiyle daima iftihar ettiği örnek bir ilim insanı olmuştur diyordu. Burada azim kararlılık demektir Türk Dil Kurumu'nda. Suretiyle biçim, yol ve tarz anlamında kullanılmış. Başka anlamları da vardır. Türk Dil Kurumu'nda 6 tane anlam var. Ama buradaki kullanılma tarzı biçim, yol ve tarzdır. Bakın yol ve tarz verilmemiş. Sadece yoluyla verilmiş. B şıkkındaydı o da. İftihar etmek de kıvanç duymak ve övünmek demektir. Sadece kıvanç duymak var şıklarda da. Dediğim gibi biz bildiğimiz için sözcükleri bize basit gelmişti ama bunları bilemezsiniz. Yapacağınız tek şey cümlenin anlamından uygun olanları buraya koymanız olacaktır. Yani daima iftihar ettiği örnek bir ilim insanı olmak kıvanç duymaktır burada. Genellikle öğrenciler gururlanmayı aldılar. İftihar etmek gururlanmak değildir. Kıvanç duymak ya da övünmek demektir. Evet, birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuz bir söz sanatıydı. Söz sanatı ile ilgili sorumuz basitti. Çoğu öğrencimiz doğru cevaplamıştı geçen sene. Bizim memlekette dağ, taş, orman, ağaç hayatın hikayesini anlatır. Bu bir kişileştirmedir. Konuşturma değildir. Çünkü konuşma yok, anlatır diyor. Toprak burada ustanın elinden çıkmış bir çinidir diyor. Burada çini, toprak bakın çiniye benzetilmiş. Burada bir benzetme söz sanatımız var.
Toprak verimlidir. Kuru çubuk diksen meyve verir salkım salkım. Evet, kuru çubuk dikip meyve vermesi biraz abartıdır. Burada da abartma sanatımız kullanılmış. Portakallar dallarında birer güneştir. Turuncu turuncu diyor. Burada da portakallarımızı güneşe benzetmişti. Evet, dediğim gibi söz sanatı sorumuz biraz basitti. 2 ve 4 aynı söz sanatı, yani benzetme kullanılmıştı. Evet, bu metinde sanatçının evet benim düşüncelerimin üzerine kar yağdı sözüyle anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güzel bir soruydu. Cümle anlama bağlı sorularımız da bu sene mutlaka gelecektir. Güzel sorular çıkıyor. Bir sanatçıya gazetecilerle yaptığı sohbet sırasında gazetecilerin biri, efendim uzun süredir yeni bir eser vermiyorsunuz, yoksa düşünceleriniz üzerine kar mı yağdı diye sordu. Bunun üzerine sanatçı, kışın yağan kar toprağı örterek bitkileri şiddetli soğuktan korur. Toprağın altındaki bitki ve hayvanlar ilkbahara hazırlanır. Karlar eridiğinde tüm canlılıklarıyla hayatlarına devam eder. Evet, benim düşüncelerim üzerine kar yağdı şeklinde cevap verdi. Evet, gerçekten güzel bir cevap. Yani yazı yazmıyorsunuz diyor ama sonra ne diyor? Kar bu bitkileri korur. İlkbaharda tüm canlılığıyla ortaya çıkar diyor. Benim düşüncelerim de bu şekilde diyor. Yani düşüncelerime bir şey olmadı, sadece birazcık bekliyorum diyor. Onunla ilgili şıkkımızı arayacaktık. A şıkkında sanatçılar ürettikçe var olur. Bu yüzden her zaman ortaya koyacakları bir eserler olmalıdır. Burada eserle ilgili herhangi bir şey söylemiyor. Eser üretmekte zorlanan sanatçılar sanat güçlerini gittikçe kaybeder. Hayır, kaybettiği değil, tam tersine ne diyor? Canlılıklarıyla hayatlarına devam edeceğini söylüyor. Sanatçılar verimsiz bir dönemde gibi görünseler de yeni eserler için zihinlerinde hazırlık yapar. Evet, kar yağdığında ne diyor? Düşüncelerim üzerine kar yağdı çünkü hazırlık yapıyorum. Bir süre sonra ortaya çıkacağını belirtiyor. Onun için cevabımız C şıkkıydı. Düşünce kısırlığı çeken sanatçılar düşüncelerini zenginleştirmek için çok iyi gözlem yapmalıdır. Yukarıda gözlemle ilgili herhangi bir bilgimiz yoktu. Gerçekten güzel bir soruydu. Üçüncü sorumuz. Evet, örnek sorularda çok karşılaştırdığımız ama hiç sınavda çıkmayan bir soru tarzıydı cümle birleştirme. Nihayet 2020'de bu soruldu. İki tane cümle verilmişti. Birleştirilmiş halini soruyordu. Bunun tersi de olabilir. Birleşmiş halini verip bu sene hangi cümlelerle yapılmıştır diye tam tersi de karşımıza gelebilir. Kartepe Kayak Merkezi yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulmuştur diyor. Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yoğun ziyaretçi akınına uğruyor diyor. Evet, çok dikkat etmeniz gerekiyor birleştirme soruna. Küçük ayrıntılardan eliyorsunuz. A şıkkında Kartepe Kayak Merkezi yoğun ziyaretçi akınına uğrayan yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kış aylarında kurulmuş. Bakın, kış aylarında kuruldu demiyor burada. Kış aylarında yoğun ziyaretçi akınına uğruyormuş. Buna dikkat edeceğiz.
Yoğun bir ziyaretçi akınına uğrayan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında kurulmuş. Yine kış aylarında kurulduğu ile ilgili söylüyor. Bu şıkkımızı da eliyoruz. Yüksekliği 1606 metre olan bir tepenin zirvesinin altında Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yoğun bir ziyaretçi akınına uğrar diyor. Evet, bakın burada yüksekliği 1606 metre bir tepenin zirvesinin altında kurulan Kartepe Kayak Merkezi kış aylarında yine yoğun ziyaretçi akınına uğruyor. Evet, son şıkkımıza bakalım. Bir tepenin zirvesinin altında Kartepe Kayak Merkezi yüksekliği 1606 metre olduğundan kış aylarında, bakın yüksekliği 1606 metre olduğu için ziyaretçi akınına uğramıyor bu. Zirvesinde kurulmuş diyor. Onun için D şıkkını da eliyoruz. Tam birleştirilmiş hali C şıkkındadır. Dediğimiz gibi örnek sorularda çok karşılaştığımız ama gerçek sınavda karşılaşmamıştık. Onun için bakın küçük ayrıntılarla bu şekilde eleyeceksiniz bunları. Evet, burada çıkarımda bulunmayla ilgili sorular var. Gerçekten bu sorular da çok güzel. Aşağıdakilerden hangisi bir projede çalışacak kişilerin bu metinde verilen özelliklerinden değildir diyordu. Bir projenin başarıya ulaşmasında birçok etken vardır. En başta proje kapsamında çalışacak her bir elemanın yapacağı işle ilgili üst düzey bilgi birikimine sahip olması gerekir. Bu çıkacak sorunların hızla çözülmesinde ve projenin sorunsuz ilerlemesinde önemli bir etkendir diyor. Yani burada bahsettiği şey kişinin yapacağı işte uzman olması istiyor. O da D şıkkındadır. Burası D şıkkı. Proje çalışanların birbiriyle uyumlu ve eş zamanlı çalışması da projenin sağlıklı yürümesi için çok önemlidir diyor. Evet, burada birbiriyle uyumlu çalışması demek ekip çalışmasının yapabilmesini vurguluyor. Bu da C şıkkıdır. <clears throat> Bunlarla birlikte maliyete ve takvime uygun bir çalışmanın yapılması da gerekir diyor. Yani bu da bir planlamadır. Yani maliyet ve takvime göre bir çalışma yapıyorsanız bunu planlıyorsunuz demektir. Bu da B şıkkıdır ama liderlik etmeyle ilgili metinde herhangi bir özellik yok. Doğru cevabımız A şıkkıydı. Evet, 6. sorumuz yeni nesil bir soruydu. Sorunun mantığını anlamayanlar zorlandı ama gerçekten basit bir soruydu. Birlikte bakalım. Bu bilgilere göre Sudenaz Hanım'ın yaptığı iş planı tablosu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sudenaz Hanım şirkette hafta boyunca yapacağı planlama, denetleme, personel alımı ve raporlama işleri için şekildeki gibi bir tablo hazırlamıştır. Yapacağı işleri tabloya yerleştirirken işlerin etki derecesini ve uygulama kolaylığını göz önünde bulundurmuştur. Bunları da şu şekilde belirlemiştir. Planlama. Uygulaması zor, etkisi yüksek. Bakın şurada 4 tane karemiz var. Şurası uygulama kolaylığı ve zorluğuymuş. Şurası ise dikey olan işlerin etkisiymiş.
Uygulaması zor olacak. Yani bu tarafta olacak. Etkisi yüksek olacak. O zaman yukarıda olacak. Yani planlama burada olacak. Raporlama uygulaması zormuş. Yani yine bu tarafta olacak. Etkisi düşük olacak. Yani aşağıda olacak. O zaman raporlama burada olacak. Personel alımı uygulaması kolay. Bu tarafta olacak. Etkisi yüksek. O zaman yukarıda olacaktır. Burası personel alımı oldu. Denetleme uygulaması kolay ve etkisi düşük. Zaten tek yerimiz kaldı. Denetleme de burası oldu. Evet. Şimdi Sudenaz Hanım'ın bir hafta içinde yapacağı işler şunlardır diyor. Şirketin son 3 aylık durumunu ortaya koymak amacıyla üretim satış verilerine ilişkin grafik ve tablolar. İşte bu raporlamadır. 3 aylık satışlarını inceliyorsanız siz bunun raporunu çıkarıyorsunuz demektir. Biri buraya yazdık. Aksaklık olup olmadığını görmek amacıyla fabrikadaki işleyişi kontrol etmek. Bu da denetleme işidir. 2'yi yerleştiriyoruz. Hangi işin ne zaman yapılacağına dair bir çizelge hazırlamak da planlama ile ilgilidir. 3'ü de yerleştirdik. Son zaten şirketin ihtiyacı doğrultusunda iş başvurusunda bulunan adayların özgeçmiş formlarını incelemek ise tabii ki personel alımıdır. Evet, ne oldu? Bakın 4, 3, 2 ve 1, 4, 3, 2 ve 1 A şıkkında çıktı. Aslında dediğimiz gibi çok basit bir soruydu. Mantığı anlamak her zaman önemlidir. Yedinci sorumuz değişik bir grafik sorusuydu. Çok fazla grafik sorusu görmüştük ama 2020'ye kadar geldiğimizde bunun raporlaştırılmış haliyle ilgili bir grafik sorusu görmemiştik. Gerçekten güzel bir soru olmuş bu da. Aşağıdakilerden hangisi bu grafiklerin raporlaştırılmış halidir diyor. Yapılan bir ankette sorulara verilen cevapların yüzdesi grafiklerde gösterilmiştir diyor. Yapay zekaya mı insan zekasına daha çok güvenirsiniz diyor. Bakın çalışanların %73'ü insan zekasına, 27'si yapay zekaya güvenirken öğrencilerin %74'ü insan zekasına, %20'si yapay zekaya. Yani öğrenciler insanın zekasına yapay zekadan daha çok güveniyorlarmış. Yani şeylere baktığımızda 26-27 ama ikisinde de hem çalışanlar da hem öğrenciler de insan zekasına yapay zekadan daha çok güveniyormuş. Yapay zekanın günümüzde pek çok işi insanın yerine yapıyor olması sizi endişelendiriyor mu? Çalışanların %41'i, öğrencilerin %53'ünü endişeleniyormuş. Yani öğrenciler daha çok endişeleniyormuş yapay zekadan. Evet, bakalım şimdi. Araştırma sonucuna göre çalışanlar Yapay zekaya öğrencilerden çok güveniyormuş. Yapay zekaya öğrencilerden daha, evet 27'ye 26 doğrudur. Çalışanlar öğrencilere göre yapay zekanın işleri insanın yerine yapmasından daha çok endişe duyuyor. Hayır. Öğrenciler daha çok endişe duyuyor. Onun için A şıkkımızı eledik. Yapılan araştırmalara göre insan zekasına çalışanlar öğrencilerden daha çok güvenmektedir. Şimdi insan zekasına diyor, bakın insan zekasına öğrenciler daha çok güveniyor. Yani çalışanlar öğrencilerden daha çok güvenmiyorlar. Onun için bunu da elemiş olduk. Araştırma sonuçlarına bakıldığında hem çalışanların hem de öğrencilerin yapay zekaya insan zekasından çok güvendi. Hayır, biz ikisine de baktığımızda ne oldu? İkisi de insan zekasına yapay zekadan daha çok güveniyordu. Öğrenci ve çalışanlarla yapılan bir araştırmanın sonucu her iki kitlenin de insan zekasına daha çok güvendiğini ortaya koymuştur. Evet, ikisi de %74 ile 73 ile insan zekasına daha çok güveniyorlarmış. Yapay zekanın insanların işini yapmasından duyulan endişenin öğrencilerde daha yüksek olduğu, evet %53 ile daha yüksek olduğu görülmüştür. Evet, raporlaştırılmış hali D şıkkında doğru cevabımızdı. 8. sorumuz yine farklı bir soru tarzıydı. Biz sıralama sorularında hep baştan ikinci hangisi olur, işte sondan üçüncü hangisi olur ya da sıraladığınızda doğru cevap hangisi olur diye sorular gelirken burada diyor ki hem sıralayın diyor hem de sıraladığınızda dışarıda bir tanesi kalacak diyor. Yani bu paragrafla ilgili değil diyor. Bakalım, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır diyor. Çünkü bu tepelere değil, yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak bile çok ağır bir spor gibi. Her birimizin taşıması gereken yük 6-7 kilo var. Oduncular köküne zarar vermeyecek şekilde meşeleri kesiyor ve kızağa yüklüyorlar. Onlar taşınacak ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış bizi bekliyorlar. Bu ağırlığın ne demek olduğunu, bakın ağırlık dedi hemen yukarıdan her birimizin taşıması gereken yük 7 kilo var. Bu ağırlığın ne demek olduğunu. Ben sıralama sorularını yaparken özellikle hangisi hangisinden önce ya da sonra geldiğine kesin emin olduğunda hemen o ikisini buluyorum. Bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum. Dağdan odun indirecek odun ekibiyle buluşmak için sabah erkenden köyün meydanına geldik. Evet. Giriş paragrafımız, giriş cümlemiz 6 olacak. Sonra oduncular köküne zarar vermeyecek şekilde diyor, bakın kesiyor, kızağa yüklüyor. Bunun devamı şimdilik yok. Onlar kesilecek ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış. Bakın odun ekibiyle diyor. Burada da ekiple bahsediyor. Onun için 6'dan sonra mutlaka 4 gelecek. Bunu da halletmiş olduk.
Her birimizin taşıması gereken yük 6-7 kilo var. Bunu yerleştiriyorum. Hemen de 5'e gelmiştim bakın 2'den sonra. Bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum. Çünkü bu tepelere değil yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak bile çok ağır bir spor. Evet, yüklerin ağırlığını da çıktıkça anlıyormuş. 3 buraya, yani bu sıraladığımızın dışında kalıyor. Çünkü buradaki şey kesme işiyle ilgili. Ama bizim ilk sıraladığımız bu 5 madde dağa tırmanmakla ilgiliydi. Ama 3 dağa çıktıktan sonra kesmeyle ve kızağa yüklemeyle ilgili bir işten bahsediyor. Onun için sıraladığımızda 3 dışarıda kalıyor. Yine dediğimiz gibi farklı ve güzel bir soruydu. 9. sorumuz aşağıdaki metinlerden hangisi bu soruya verilmiş bir yanıt olamaz diyor. Sosyal medyanın gündelik hayata etkisi nasıldır diyor. Şimdi sosyal medyanın günlük hayatımıza etkisine bakacağız. Asılsız haber ve içerikler sosyal medya yoluyla bilinçli veya bilinçsizce daha fazla ve hızla yayılıyor. Bakın, bilinçsizce ve ya da bilinçli bir şekilde hızla yayılıyor. Geleneksel medyanın da bunları kaynak almasıyla geniş toplum kitleleri yalan haberlere maruz kalıyordu. Evet, burada asılsız haberler bizim gündelik hayatımızı etkiliyor. Çünkü yalan habere maruz kalıyoruz. Bu da günlük hayatımızı olumsuz bir şekilde etkiliyordur. B şıkkında bugün dilimiz yerine parmaklarımız konuşuyor. Eskiden komşu evlerinde yapılan sohbetler şimdi sosyal medya gruplarına taşındı. Aynı evin içinde bile telefonla haberleşiyorlar. Evet, sosyal medyanın etkisi gündelik hayatımıza bu sefer yukarıda olduğu gibi olumsuz bir şekilde verilmiş. Yani bizim gündelik hayattaki iletişimimizi maalesef sosyal medya kopardığından bahsediyor. C şıkkında kullanıcı eğilimleri sosyal medya yazılımlarının güncellenmesine sebep oluyor. Yazılımcılar her geçen gün yeni uygulamalar geliştiriyor. Bu da sosyal medya şirketleri arasında büyük bir rekabet oluşturuyor. Burada yine sosyal medya ile ilgili bilgi var ama bizim gündelik hayatımızı etkilemesiyle ilgili bir şey yok. Burada sosyal medya şirketlerinin arasındaki rekabetten bahsediyor. Onun için bunun gündelik hayata bir etkisi yok. Son şıkkımız sosyal medya uygulama sayesinde gözden uzak olan artık gönülden uzak olmuyor. Araya ne kadar mesafe girerse girsin, isterseniz dünyanın öbür ucuna gidin. Fotoğraflarınızı, videolarınızı sevdiklerinizle paylaşabilir. Hatta onlara canlı yayın yapabilirsiniz. Bu da sosyal medyanın günlük hayatımıza olumlu bir etkisinden bahsediyor. Yani mesafeler olsa bile siz yakınlarınızla her şeyi paylaşabilir. Hatta canlı bir şekilde görüşebileceğimizi kastediyor. Evet. Gelelim Türkiye'de en çok yanlış yapılan, öğrencilerin en çok zorlandığı farklı bir plaka sorusuydu. Gerçekten güzel bir soruydu. Bu bilgilerden aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyordu.
Burada hem bir tablo vardı hem de bu tablo ile ilgili yukarıda çok önemli bir bilgi vardı. Türkiye'de taşıt plaka kodları 27 Eylül 1962 tarihinde yayınlanan yönetmelikte düzenlenmiştir. Bu tarihte il niteliğinde bulunan 67 şehre alfabetik sıraya göre taşıt plaka kodları verilmiştir. Bu tarihten sonra farklı zamanlarda il olan şehirlere de taşıt plaka kodu verilmiştir. Buradaki ilk yapacağımız şey bakın 67'ye kadar, yani 1962 tarihinde 67 tane şehrimize A, B, C'den başlayıp alfabetik olarak sıra verilmiş. 67 yani 1962'den sonra ise sırayla il olanlara sırayla 68, 69, 70 diye yani alfabetik sıra aranmadan sırasıyla plaka kodları verilmiştir diyor. <clears throat> Şimdi A şıkkına bakalım. Ardahan Eskişehir'den sonra il olmuştur. Ardahan'a baktığımızda 75'tir. Yani o zaman 1962'den sonra olmuştur Ardahan. Eskişehir'e baktığımızda alfabetik sırada var mı? Evet var. Demek ki 1962 tarihinde Eskişehir ilmiş ama Ardahan ondan sonra il olmuştur. Doğru. Şanlıurfa'ya Şanlı unvanı 27 Eylül 1962'den sonra verilmiştir. Evet, en çok şaşırdığımız buydu zaten. Şanlıurfa'nın önce plaka kodunu bulacağız. Urfa'da mı? Ş'de mi? Bakın şurada. Şanlıurfa. Ş normalde S'den sonra gelir. Yani eğer alfabetik sıraya göre olsaydı Şanlıurfa 69'da olacaktı. Demek ki Şanlı ünvanı 1962 tarihinde yokmuş. O zaman sadece Urfa varmış. Çünkü T'den sonra U geliyor alfabetik sıraya göre. 1962'den sonra Şanlı verildikten sonra plaka kodu değişmedi. Ama Şanlıurfa olduğu zaman sanki alfabetik sırayı bozmuş gibi görülüyor. Aslında öyle değil. Yani Urfa verildiği zaman T'den sonra U vardı. Demek ki Şanlı 62'den sonra verilmiştir. En çok zaten zorlandığınız şık buydu geçen sene. Gaziantep Gazi unvanını 27 Eylül 1962 düzenlemeden önce almıştır. Şimdi Gaziantep'in sıralamasına baktığımızda E'den sonra F gelir. Türkiye'de F diye bir ilimiz yok. Onun için G gelecek. Evet, alfabetik sırayı bozmamış Gaziantep. Demek ki 62'de Gaziantep'miş ama Şanlıurfa Urfa şeklindeymiş. <clears throat> Onun için burada da Gaziantep unvanı 60'tan önce almıştır. Doğrudur. Bursa Manisa'dan önce il olmuştur diyordu. Bursa 16, 62'den önce. Manisa'ya baktığımızda o da 62'den önce ama hangisinin hangisinden önce il olduğu ile ilgili yukarıda bilgi yok. Sadece 1962 tarihinde şehirlerimizin hepsine Alfabetik sıraya göre plaka verilmişti. Yani kuruluşuna göre verilmemiş. Ama şurada 67'den sonra kuruluş yıllarına göre verilmiş. Ama 67 ve öncesinde ise kuruluş yıllarına göre değil, illerin alfabesine göre, yani M harfine göre verilmiştir. Onun için Manisa mı Bursa mı önce il olmuştur. Buradan bu tablodan buna kesinlikle ulaşamayız. D şıkkımız doğruydu. Hatta burada bir de bakın Kahramanmaraş'ımız var. O sorulmamış. Bakın M'den sonra K gelmiş. Yani alfabetik sırayı bozmuştur. Demek ki Maraş'a da kahraman unvanı 62'den sonra verilmiştir. Önce verilseydi K'de olurdu. Yani Kahramanmaraş mesela nerede olurdu? Şurada olurdu. Çünkü Kars'tan önce olurdu. Yani 36 Kahramanmaraş olurdu. Demek ki buna da kahraman unvanı 62'den sonra verilmiştir. Evet. İlk 10 sorumuz bu şekildeydi. İkinci bölümde diğer 10 sorumuzla yine birlikte olacağız.